Hepinize Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Köpek Kafası, bu da Köpek Kafası kanalı arkadaşlar. Bugün birlikte arkadaşlar, ee, bakın Refik var burada arkadaşlar.
Merhaba.
Ee, kas çalışmamış.
Büyük abi benim.
Kas çalışan şey yapacakmışız.
Merhaba.
İlk önce şunlardan başlayalım. Ben yürüyemiyorum bile arkadaşlar. Öyle zayıflamışım. Hiçbir şey yemiyorum beş aydır. Ne oluyor lan? Başladık. Nasıl koşacağız burada?
Böyle. Bayağı benim gibi koşuyor. Bak bana. Gel sa- sana şimdi bak. Gel bakayım.
Oğlum koşamıyorum ben.
Gel oğlum gel. Sen o hiçbir şeye yaramaz. Gel.
Büyük mü vereyim kendime? <laughs> Arkadaşlar.
Aynen. Beni takip et.
Ne oluyor lan?
Beni takip et. Beni takip et.
E nasıl kaslanacağım ben?
Vuracağım ha şimdi şamarı.
Tamam tamam abi geliyorum. Oğlum ben sinek kadarım, sen kocaman herifsin ya.
Evet, beni takip et.
Abi yavaş.
Gel lan hemen.
Fıtık mı oldun abi? Ha tamam.
Hayır bak.
Neyse.
Recep İvedik. Selamünaleyküm.
Ne yapıyorsun oğlum? Matrix mi yapıyorsun lan?
<laughs> Evet.
Neyse hadi. Nerede yapacağım oğlum sporu ben?
Bak. Şimdi ilk orada dur. Dur.
Durdum. Oğlum bak sinek gibiyim ya, ağlayacağım şimdi.
Biraz geri gel. Biraz geri. Bak şuraya gel şuraya. Benim olduğum yere.
E ne oldu?
Bak şimdi. Bak. Şu şunu eline aldın mı?
Sakın üstüme zıplama.
Bak şunu eline al.
Ne lan o? Nasıl alayım?
Şu şu lan. Şu oğlum şu.
Aldım.
Aldın mı? Bak bunu.
Lan oğlum öleceğim ben bunu alırken.
Oh, bak bas. Bas bakayım. Bas. Al işte.
Aa, ne oluyor lan?
Nereye gidiyorsun? Bu arada bak. Bazı böyle senin gibi küçüklere dalma. Bana tek atıyorlar lan bu halimle.
Ben nasıl kaslı olacağım ya?
Kasacaksın oğlum, kasacaksın.
Tamam abi. Aa!
İstersen öbür oyuna da geçebiliriz.
Aa! Şey, dur şunu bir bitirelim. Arkadaşlar Refik'in üç tane oyunu varmış. Bakın biraz kaslanıyorum galiba.
Aynen.
Evet.
Aferin bak büyüyor.
Aa! Hadi Enes Batur gibi kaslarım olmasını istiyorum.
Wow.
Aa!
Biraz mekik çekin ya.
Benim bileğim kırılacak şimdi. Öbür elime geçebilir miyim?
Gel biraz dinlen.
Aa!
Hızlamak için koşu bandı var. Gel bir sana bir şey göstereceğim.
Oğlum ben yoruldum. Ben hiç kaslanamadım şu an. Lan boyum uzadı. Ne oluyor lan? Altına geçersem öldürecek beni bu.
Orada çık lan her her gördüğün
Oğlum koşamıyorum. Ağlayacağım şimdi ya. <laughs>
her gördüğün şeyi yes deme.
Oğlum boks şeyine gelmişiz oğlum. Ben burada ölürüm. Ben kaçıyorum.
Zümrüt kazanacaksın sen. Sen kaç zaten.
Adama bak. Uzun boylu ama kaslı. Ben ne zaman senin gibi olacağım abi?
Sen asla benim gibi olamayacaksın.
Bir.
Bak.
Hadi ya. Oğlum ben ne zaman büyüyeceğim? Vay, biraz kaslandım arkadaşlar. Bu kim lan? Hayırdır oğlum? Biz senden kaslıyız lan diyeceğim. Yok değilim.
Nerede lan? Kim sana şekil yapıyor abinle?
Siz kime şekil yapıyorsunuz lan? Al al alsın satayım al. Hayırdır oğlum? Burada Adanalı dururken acı biber.
Siz benim... Selamünaleyküm lan.
Abi.
Döverim lan sizi.
Abi.
Artık taslamayın lan.
Abi.
Kaçma gel lan buraya.
Ocakta pudingim kaldı, ben gidiyorum. Oğlum bu ne lan, ben bunları nasıl kaldırayım? Öldüreceğim mi beni?
Hayır hayır. Kendi boyuna hayır. Bak öyle değil bak. Çık oradan. Çık. Bakayım.
Ne oluyor abi? Oğlum o senin tekerleğin.
Ben de kaldıramıyorum.
Arkadaşlar yüz on kaslıyız şu an birazcık.
Ben de kaldıramıyorum. Çok hafif geliyor.
Parmağınla kaldırırsın sen onu. Tırnağınla kaldırırsın.
Çok doğru.
Abi beni ezme ya.
<laughs> Ya.
Ağlayacağım şimdi ya.
Al tamam. Ah.
Aa kafam.
<laughs> Kafanı vurdun lan.
Lan bir kaçın. Ben ne zaman güçleneceğim?
E kas benim gibi.
Senin gasın kaç? iki K gası var, iki milyon. Abi ben öleceğim galiba.
Bak bak bak. Şimdi bak nasıl kasacağım biliyor musun? Bak böyle. Bana bak. Bak şuradaki benim lan. Bak benim gibi.
Şu elmasları ben alabilir miyim?
Ha?
Bunları alabiliyor muyum ben?
Şu, beni dövmeye geldiler. Kurtar beni. Beni dövüyorlar.
Sen kimin kardeşini dövüyorsun lan? Abi benim
Aa kaç. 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 Siz bir saniye burayı kes.
ben de kas çalışacağım.
Burayı kes.
Ne?
Burayı kes. Burayı kes.
Kesemem. Durdurayım videoyu.
Siz şimdi bok yediniz.
Evet devam ediyoruz.
Kim artist taslıyorsunuz lan?
Oğlum bir kaçırın lan. Allah Allah, bir şey çektirmediniz ya. on iki, yüz on beş, yüz seksen üç. Ha, oğlum bir kaçır, kimsin ya? Allah Allah.
Kim artist taslıyor?
Oğlum öldüreceksin lan beni. Yürü git şuradan. Allah Allah. Kim lan bu?
Aa, selamünaleyküm.
Adam üç bin K ya.
Ben de senin şu yes dediğin şeye girdim.
Allah.
Şimdi burada yargı dağıtacağım. Abi, abi selamünaleyküm ya.
Abi çekil lan. Senin kaldırdığın şey benim üstüme düşerse. Sinek kaydı yaparsın, yerin dibine inerim ben. Oğlum ne diyorsun? Kafam mı gözümü yaracak ya? Allah Allah. Şuna bak, ben de pembe pantere benziyorum ya.
Ya kastı ya kas. Boş yapma.
Şuna bak. Şunu kaldıracağım. Oğlum bunlardan şey geliyor mu?
Ne?
Kas çalışabiliyoruz mu bununla?
Evet.
Hani gelmiyor kas.
Buna kırk dokuz ve yüz elli mi ne veriyor? Ben öyle çık kastım.
Ne oluyor oğlum?
Selamünaleyküm birader.
Oğlum bayağı kaslanıyorum ben ha.
Sen bize mi şekil yaptın lan? Adamları dövüyorum ben de.
İşte bu.
Bak bak küçücük cıvız. Bak bak.
Oğlum çocuğu dövme ya. Çocuk.
Ya bir şey olmaz ya.
Arkadaşlar bayağı kaslanacağım.
Ama bunun da kankilere beni dövüyor lan. Tek atıyor bana tek. Kazandım. İşte bu. Ya abi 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 abi.
İşte biraz daha kas.
Abi benim kayıttı.
Bayağı kaslandım ben ha. Dur bir çıkayım.
Bekle.
Oo, bayağı kasım çıktı arkadaşlar. Biraz daha kaslanmamı istiyorsanız rekoru beğeni. Şunlara bakalım yapabiliyoruz mu? Biraz daha kaslanalım. Hızlı hızlı, evet. İşte bu. İşte bu, işte bu. yirmi yedi elmas. Bu elmaslar ne işe yarıyor?
Yüz tane yap. Ben sana gösteririm. Abi.
Senin yüz yirmi iki var. Bir şey alsana.
Tamam alıyorum ben.
Biraz şey yapalım ha.
Kim?
Oğlum öleceğim lan. Ne oluyor?
Kim seni öldürüyor? Söyle bana.
Öleceğim demiyorum.
Aa pop savaşa girdim ben de.
Oğlum. Mutasyona uğradım ben.
Şu cıvız sen misin?
Ne?
Şu cıvız bir tane var orada.
Sana ne ya? Bana ne cıvız diyorsun oğlum sen?
Sen kim artist taslıyorsun lan?
Sana tosluyorum lan.
Neredesin?
He?
Adres ver adres. Adres ver lan.
Adres mi?
Evet.
Afyonkarahisar Mahallesi No beş Daire dokuz.
Mükemmel bir adres ya. Allah'ım yarabbim.
Enes Batur'un yanındaki sokak.
Ya bir git ya. Biri öldü.
Oğlum kim bağırıyor lan?
Ben nereden bileyim lan?
Ben biraz spor çalışacağım.
Cıvız sen misin lan?
Ne cıvız diyorsun oğlum bana?
Yok sen değil misin? Neredesin oğlum?
Ben biraz daha ağırlık çalışacağım.
Oh şöyle.
Oğlum ben hepinizden kaslı olmazsam.
Neredesin lan? Neredesin?
Arkadaşlar video uzun mu sürsün yoksa kısa mı? Bence uzun sürsün.
Bence kısa sürsün.
Kısa video mu olur oğlum? Kendimizi iyice geliştirmemiz gerek.
Oha abi. Abi selamünaleyküm ya.
Eminiz klas oğlum. Ne oluyor oğlum birinin şeyi?
Gideyim.
Oğlum adam öldü lan, ezildi adamın şeyin altında.
Ha bana daha gelmedi. Bana gelir.
Oğlum adama bak lan. Adam bana bir parmağıyla bassa ben öleceğim ya. Adama bak lan.
Geliyorum sana.
Bayağı kaslandım ben ha.
Geliyorum. Sen kime artist taslıyordun?
Abi tamam sana demedim ben ya.
Bak sen bunu kaldırabilir misin bak?
Kaldırırım lan.
Gördün mü? Kaldır lan.
Kaldırırım.
Baksana. Ben de yanlardan tutuyorum.
Kaçır lan.
Geç lan.
Lan oğlum yürü git lan, onu kaldıramam ben. <laughs> Bin lira diyor.
<laughs>
Ben devam edeyim şöyle. Benim yüz oldu. Lan bir kaçıl. Allah Allah. Lan ne vuruyorsun?
<laughs>
Lan! Ne vuruyorsun ya?
Orada ben çalışıyorum lan, yürü git.
Ne vuruyorsun?
<laughs> Cıvız. Yürü git.
Aa, ne arası ya?
Buf oğlum ben buf.
Oğlum bak sen hayırdır la? Ne vuruyorsun la?
Adres ver lan.
Nasıl vuruyoruz lan biz?
Adres ver lan.
Bak kafanı gözünü dağıtırım ha senin. Senin kafanı gözünü dağıtırım ha. Kafanı gözünü dağıtırım senin ha. Kafanı gözünü dağıtırım ha. Kafanı gözünü dağıtırım senin ha. Neredesin oğlum? Bir ölmedin ya. Allah Allah. Gidiyorum ben. Yürü git abi.
<laughs> Geliyorum.
Abi bu beni dövüyor. Alacağım şimdi.
Dur. Lan. Bırak lan beni.
Abim geldi lan. Hayırdır oğlum sen?
Onun abisi geldi beni dövdü.
Ko- kolu çubuk gibi.
Onun da beni abisi dövdü.
Ya bak git.
Neredesin? Öldüm ben.
Lan aa, abisi geldi.
Nerede? Onu ben de onu ben döveceğim. Ben biraz mekik.
Ama ben daha kaslı olacaktım.
Oğlum mekik çek lan mekik.
Nasıl mekik çekeyim?
Ha sana daha gelmedi doğru, özür dilerim. Ya biraz hat hat ne neydi lan onun adı? Hatler çek hatler. Bak.
Şınav geldi. Ben şınav çekiyorum.
Çinan. Ne çabuk geldin lan. Bana o kadar çok gelmedi. Bak neredesin oğlum? O, öğretmenin geldi.
Ne oluyor oğlum? Birileri bir yerleri kırıyor lan. Oğlum zıplamayın lan.
Olabilir olabilir. Hiç, hiç takma.
Aa, kafama geldi bak. Ben şimdi ne yaptım size? Bir şey yapamadım. Çekilin şuradan.
Abin çağır abini. Yardım ihtiyacı var mı Cıvız?
Ne cıvız lan?
<laughs> Cıvızsın, yalan değil.
Oha, bug'ını buldum.
Ne, ne oldu bu? Bu ne lan? Bu bak mı?
Bak kapatıyorum. Geri açıyorum. İki kere falan kaldırıyorum bak. Bak hemen geliyor.
Bir şey göstereceğim sana.
Kapatıyorum. Geri açıyorum.
Bak. Şş, şimdi sen bana bak. Yine aynı.
Ne oldu?
Bak bulmadın yani. Lan oğlum. Ya bırak ya, bir saniye bir şey yap bari.
Abi tamam ya abi, bağırma ya.
Yaptırma ya. Adamı öldürmekten sıkılmadı ya.
Allah Allah.
Şimdi bir şey yiyelim.
Kaslı sanıyor kendini bak.
Ya selamun aleyküm birader ya. İki, iki kişiyi aynı anda öldürdüm. Selamünaleyküm. Ya lan. Ya vuramıyorum ki adamlara da. Çok küçükler ya. Size vuramıyorum ben. Çok küçükler. Ha tek yedi.
Oha! Adam bana tek atıyor. Adam bana tek atar. Şuna yes deseydin ya lan. Sen şu. Onun. Şimdi siz ya bir git ya. Oha! Oha!
Ben bayağı kaslandım ha.
No. Selamun aleyküm birader. Seni mi dövüyorlar?
Ben bunu nasıl döveceğim lan?
Ya oğlum ya şuna basacaksın hep böyle vuracağım. Ben de savaşa gireceğim şimdi.
Lan ben bunu top.
Ben de savaşa giriyorum. İşte geliyor. Özel harekat. P V P mi açıldı lan birader? P V P açıldı. Lan dövüyor beni. Ay kurtarın beni. Beni dövüyorlar. Şuradan bir şey alayım da ben.
Ne oluyor lan?
Şuradan ben şöyle. Aç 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 aç. Güzel. Kalp çıktı ha.
Arkadaşlar bari öbür şeye geçelim. Şu oyundan çıkayım.
Geçelim mi?
Ne?
Geçelim mi?
Artık geçelim bence. Arkadaşlar bu bunda daha çok şey gelmesini istiyorsanız video.
Adını söyle adını.
Adı ne olsun?
Hayır ya. Oyunun adını.
Ha, oyunun adı neydi lan? Kas çalışma oyunu işte.
Ee,
Öyle yazın çıkar belki.
çıkmaz.
Neymiş oyun göster.
Bütün oyunların bütün oyunlara göz atın.
Neyse şurada yazardır. Şu işte arkadaşlar. Öbür şeyde parkur yapmıştır.
Ben girdim.
Adopt Me'ye daha çok girmemi istiyorsanız.
Oğlum benim ismimi gösterme lan videoda.
Niye?
E herkes şey atar. İstek atar.
Atsın. Kabul etmezsin, ne yapalım?
Oğlum iki saat sürüyor lan bir tane isteği kabul etmemek.
Arkadaşlar atmayın o zaman, ne yapayım?
Evet atmayın. Kabul etmeyeceğim. Tamam ben geldim. Yanlış oyuna mı girdim lan?
Arkadaşlar Refik'le oynamak istiyorsanız yüz bin beğeni.
Oha. Gel kardeşim gel. Gel. Koş bakayım.
Arkadaşlar tam video yirmi dakika olması gerek. Şu an altı dakika sonra videoyu bitireceğim.
Gel lan gel. Geldin mi?
Geliyorum.
Oğlum ya. Bak işte. Tipe bak tipe.
Ben yine inceyim değil mi?
Yok. Bak. Koş. Koş bakayım. Oğlum neden katılıyorsun lan her şeye? Şimdi koş bakayım. Hızlanma oyunu bu.
Ne, ne oldu ki?
Hızlanıyorsun burada. Bak bana bak. O yanındaki benim. Gördün mü?
Ben niye koşamıyorum?
E oğlum hızlan lan yavaş yavaş. Ekrana tıkla. Ekrana tıkla. Bak gördün mü? Gel şimdi beni takip et.
Şimşekleştireceğim şimdi kendimi.
Lan.
Gel beni takip et. Hop hadi bak. Neyi alacağım? Bunu mu alacağım? Bak bunları alınca puanı yükseliyor.
Hayır.
Bak.
Ver.
Tamam gel.
Ben bayağı hızlandım.
Gel. Şunu al şunu. Bunu mu alacağım? Hadi bak. Hop yanındakini de alıyorum. Neyse beni takip et de sana biraz kasalım.
Ne biçim oyunmuş.
Oğlum.
Ben hızlı koşamıyorum ya.
Ya ver şunu.
Tamam lan dur.
Bas ekranı. Gel beni takip et.
Neredesin?
Ee, şu mekana gel.
Gördüm.
Gel bak şimdi beni takip et.
Nasıl takip edeyim oğlum, hızlı mıyım ben?
Hop. Evet. Şu yumurta olan yere gel. Bakayım yenileş mi? Yenilenmiş mi? Yok bir saat yok. Gel oradan. Bak şurayı cacınım de. Sonra şuna satın al. Al bas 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 bas. Bas. Tamam güzel. Bak şimdi. Bak. Şimdi bunu sana takalım. Hayır buradan değil. Çık buradan. Şu köpeğe gir. Bir tane köpek var. Oraya gir. Ya oğlum kaç tane satın aldın lan?
Bir tane beleş verdi.
Nasıl lan beleş verdi? Oo tamam o zaman sana güzel bir kasalım ya. Gel sana bir tane daha beleş verelim. Bak bunu tak. Bu artık sana. Bu ikisi sana artık. Şimdi bas bakayım. Ya.
An işte. Oğlum bayağı hızlandım ben.
Şimdi seni sıfırlayacağız. Gel şimdi sana bir tane daha beleş verdim.
Arkadaşlar. Refik. Refik kanalın var mı?
Ay yok.
Olsaydı abone olsun diyeceklerdim.
Bu arada şey etrafta şey
Arkadaşlar Brawl Stars'ta istek yollamanızı istiyorsanız kulübe katılın.
etraf
Kulübünün adı ne?
kulübüm de yok. Oğlum ben Brawl Stars'a girmiyorum lan, sen neyin kafası?
İyi tamam. Arkadaşlar.
Ben iki saat bunu kas kasıyorum lan.
Arkadaşlar o zaman ben biraz kasıp geliyorum. Videoyu durdurayım. Son üç dakika sonra video bitecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Oo yaptım lan.
Baya ben...
Yaptım.
Ne oldu? Ne yaptın?
Oğlum ya kendi şey aman neydi lan adı? Rengimi tuttum.
Ne güzel.
Ve Yağız da bayağı
Ben bayağı şey yaptım arkadaşlar.
aynen geliştirdik.
Bayağı.
Arkasından beyaz ışık bile çıkıyor. Oo oğlum birden şey aldım. yedi yüz.
Bu yumurtalardan al yumurtalardan alabiliyoruz mu?
Oğlum ya şu mor kafa çok iyi. Ha?
Yumurta.
Yumurta bulursan alırsın.
Yumurta nereden buluyoruz?
Etrafta var. Ama şöyle bir sıkıntı var. Benim gibi çok hızlı abiler her şeyi toplayıp geçiyor.
Arkadaşlar birlikte oynamamızı istiyorsanız bu video rekor beğenin.
Oradan zıplama lan artık.
Çok seviyorum, para veriyor. Ama para diyorum.
Aman oğlum sen kendini sıfırlasana.
Niye?
Oğlum otuz, her zaman sıfırlayacağım ki. Şu rengini değiştirelim lan, bembeyaz ne? Ondan sonra ne olacak biliyor musun?
İyi, neden? Neden sıfır?
Sarı olacaksın. Tam flash olacaksın. Ben şu an mavideyim kanka.
Arkadaşlar kendimi sıfırlayacağım şimdi.
Bir şey buldum. Onu yapmaya çalışıyorum.
Ben sıfırlandım arkadaşlar. Şimdi sarı şeyi alacağım. Şimdi flash oldum arkadaşlar, bakın. Hayır çok.
Ay! Ay! Çok tatlı lan.
Abi ne yapıyorsun ya? Yumurta doluyor burası.
Dur lan dur. Dur lan dur.
Arkadaşlar ben baya...
Sen bittin kanka. Sen bittin. Bunlar ne satılıyor? Yok ya bunlar alınmıyor. Alınmıyor ya. Şş, gel bakayım neredesin aslanım?
Arkadaşlar bayağı kasacağım. Bayağı kasıyorum.
Şu sıfırlama yerine gel.
Sıfırlama yerindeyim ben zaten.
Evet bak şimdi arkama bak. Lan oğlum almam şimdi bir saniye. Burayı kes.
Bir şey olmaz.
Bak şimdi. Aldım mı lan? Bir saniye bakmam.
Hadi.
Evet bak. Vanda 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 vanda. Oy.
Ne yapıyorsun abi ya?
Oy, köpek çıkartıyorum arkamda.
Ben daha iyiyim. Ben flash'ım oğlum.
Kim daha hızlı? Ben hep bunları almak istemiştim. Ama değiştireceğim. Çünkü mavi daha güzel. Oy bak bak bak. What the?
Dur arkadaşlar.
Ya video yirmi dakikayı geçti. otuz dakika oldu be.
yirmi dakika tam oldu. İyi beş dakikada benden kıyak arkadaşlar size.
Ya bir git ya.
Evet. O beş dakikaya da öbür oyuna girelim, hadi çık.
Oğlum öbür oyun kötü ya.
Ya boş ver, bir girelim bakalım.
Oğlum bak kötü.
Tamam ben çıktım, hadi gel.
Ben gelirim. Oha! Oha kardeşim.
Hadi girelim.
Lan giriyorum bekle lan.
Arkadaşlar Refik'i bekliyoruz.
Oyundan çıkamam. Ee, ben öldüm. Oyunda ölme yok ama ben öldüm. Şaka yaptım. Ölmek mi? Oğlum var ya şunu ben kendimi bir sıfırlasaydım da kassaydık ya.
Aman boş ver sana sıfırlas.
Neyse ben videonun sonra sıfırlarım ya kendime.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Bak. Buna girmiş olabilirsin.
Ya.
Bak bak.
Hayır.
Ha girmedim mi? Ama bu biraz sıkıcı.
Sıkıcıymış. Bakalım bakalım nasılsa.
Bak.
Geldi. Burada farm yapacağım.
Arkadaşlar.
Bak şunları genişleteceğim. Gel. Bak benim gibi olacak.
Burası benim mi?
Ya, yanındaki benim.
Biliyorum. Benim yerim neresi?
Bırak. Topla. Bak altın çıktı, helal olsun. Ben geliştim böyle.
Burası ikimizin yeri mi?
Hayır. Benimki ayrı, seninki ayrı.
Sen niye benden çaldın lan şimdi?
Ben senden çalamıyorum. Oo, her şeyimi altın yaptım ben. Sana bu arada böyle yıldızlar falan gelecek. Onları da altın topla.
Ben sevdim lan.
Ne?
Sevdim oyunu.
Oo bak bak. Şimdi bak. Bak bak şimdi ben bir şey alacağım. Mükemmel bir şey. O para para işareti var. Yeşil ışıklı. Çok güzel bir şey. Oo paralar paralar gelsin paralar. Paralar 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 paralar. Para para para.
Ben buraları geliştirebiliyor muyum?
Evet. Paran olursa kardeşim. Borç istiyor mu vereyim?
Hı?
Borç istiyor mu?
Borç mu? Var mı?
Aynen. Vermiyor yok ama keşke verebilirsem. yüz yirmi sekiz bin binim var. Oo! Benim paramın daha artmasını için videoya like atın.
Arkadaşlar.
Ya da Yağız beni geçmesi için videoya like atın.
Ben her türlü geçtim arkadaşlar. Her türlü videoda ben bunu çekeceğim.
Bak bakayım.
Videoları kaçırmayın arkadaşlar. Bir sürü çekeceğim.
Burayı durdur.
Ne?
Burayı durdur bir.
Niye?
Sen beni geç.
Evet arkadaşlar, dediğini söyleyeyim. Ee, ah geçersin.
<laughs> Ya git ya.
<laughs> Bunda durduracak ne var?
Oy. Oy. Her şeyim altın. Ba ba ba.
Arkadaşlar çok para oldu.
Oğlum sen neden birincisin lan?
He?
Sen neden birinci gözüküyorsun?
Oğlum şuna bak, zenginliğine bak ya.
Kaç param var?
He?
Kaç param var?
Şuraları büyüttüğüm için şu an param gitti.
Kaç param var?
Bu kadar.
Benim sence? yüz otuz iki bin.
Sandığı açtım arkadaşlar.
Sandık bok bir şeyler çıkıyor.
O zaman açmayayım.
Ne işe yaramadığını bildiğim şeyler çıkıyor. Çok işe yarayabiliyor da. Bir sürü sandık geldi bana. Açayım. Sen de kıskan. Za.
Niye kıskanayım arkadaşım?
<laughs> E sende yok, bende var.
Hayır ya, hemen param bitti ama.
Keşke benim olsa.
Ya para, para işareti yok mu be? Sen neden böyle sessiz oldun?
Hı?
Sen para mı çalacaksın lan lan?
Yo, rahatladım. Bak. Bir sürü param oldu.
Oo, bal kabağı. Bak bak iyi izle beni. Vıt. Boşaltıyorum şu an.
Yürü git lan, ne çalıyorsun?
<laughs> Yok şey yok.
Yürü git buradan.
Bay bay.
Seni bir daha bizim mahallede görmeyeyim bak.
Kas yapmayın lan yerler.
Gelmeyeceğim lan. Kas yapa yapa omzun koptu.
<laughs>
Arkadaşlar Refik'in oyunları iyiymiş ha. Daha çok Refik'le video gelmesini istiyorsanız rekor beğenin.
Oh, şunları paraları da alayım. Oğlum ya flash oyunu bundan daha iyiydi.
Bu daha iyi.
Bence öbürkü daha iyi. Öbürkü daha iyi diyorum ben.
Arkadaşlar hangisi daha iyi?
Flash oynama. Birinci ise bu, yani birinci kas yapma oyunu, ikinci flash oyunu, üçüncü de bu oyun. Farm yapma oyunu.
Bence bu arkadaşlar çok güzel. Ben beğendim.
Bunu seyirci belli eder. Sen etmezsin.
Bence bana güvenilir. Bunlar iyi. Bu iyi.
Bence iyi değil.
Görürsün yazacaklar.
Bakacağım lan. Videodan sonra yorumlarına bakacağım. Hem kaç like geldiğine bakacağım. Hem de kimler abone olduğuna bakacağım.
Bak bakalım.
Yoksa bu oyunu ne yaparım? Ee, Yağız'a Yağız'la birlikte hangi oyun çok sevi, sevildiyse
Yarım saat oldu video oğlum. Yavaş sakin olalım.
ha.
Tam yarım dört dakika kaldı. Hemen yapalım. Videoyu bitireceğim.
Arkadaşlar merhaba.
Dur lan, daha bitmedi.
Ha.
Daha dört dakika var. Ondan sonra bitireceğim.
Tamam, şu parayı da alayım. Oy tadım be. Toplanıyor yani direkt otomatik. Lan oğlum bir şekilde para geldi. Cebime para atıldı sandım. Öyle bir ses geldi ki. Ben biraz kendimi geliştir. Oha, elli sekiz bin ne lan?
Bereketini gör kardeş.
Ya kas yapma oyununda cıvızlar geliyor. Senin gibi. Yürek yemişler.
Hı.
Bana artistik taslıyorlar. Sonra ölüyorlar. Bir saniye, ben başka oyun bakacağım.
Tamam bak. Ben çok sevdim.
Ben başka oyun baka koyayım. Sen de siz de o ana kadar bir like atarsınız artık.
Hmm, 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 hmm. Bakalım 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 bakalım.
Arkadaşlar şimdi videoyu bitireceğim.
Bir saniye videoyu durdursana bir. Gördüm.